Bir, iki, üç. Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi perişan haldeyiz. Bursa'ya gidiyoruz kayınhalasının yanına.
Yeşiller ya.
Mesaj gelmiş tamam İş Bankası.
Sen başlasana.
Yes baby. Makyajım çok kötü ya. Severim. I do, evet yaparım. Yapıyorum gibi, anladın mı? Telefonda navigasyon açık olduğu için video çok çekemiyorum. Kaydan çekiyorum şu an. Benzinlikte durduk. Ben hemen gittim bir üstümü falan düzelttim. Perişan haldim arkadaşlar. Baksanıza ya. Bir gün de şu halasına güzel gidemiyorum ya. Geçen gittiğimde de perişandım. Yine de özel günümdeydim. Yine özel gündeyim.
Köprü böyle işte arkadaşlar. Herkes bu köprüyü seviyor nedense.
Köprünün altında kesecekler kesin.
Ben gökkuşağı bulurum diye baktım da bulamadım. Aa, Bursa kapalı havası. Tekneler de burada. Burası bak gökyüzü çok güzel. Burası kapalı. Geldik şimdi pastaneye uğradık. Kurabiye falan aldık. Eğer bir şey bana veriyorsanız <laughs> yüksek demektir. Ay, bir dakika düştü.
Al şunları şuradan.
600 lira mı verdin? Geldik arkadaşlar. Çok tabii çekemiyorum. Sonuçta Kaya'nın ailesi yani. Ayıp olmasın. Çekiniyorum yani. Masayı falan hazırladık. Orada ben iyiyim bir tık. Farkındayım. Çay falan ayarladık yemekten sonra. Şimdi şarja koyacağım telefonumu. Çünkü kızlar çizgi film izledi. Dediğim gibi sohbet muhabbet oluyor. Ya benden yaşça büyük insanlar gizli gizli çekmek de istemiyorum ya da izin alıp da çekmek istemiyorum. Sonuçta misafire geldik. Şimdi bir yere takmam lazım. Çıkışta görüşürüz artık. Biz çıktık. Gidiyoruz da erkekler burada muhabbet ediyor. <laughs> Kaya şu an vedalaşıyor.
Bay bay mı? Halası bay bay. Bay bay yapıyorlar. Bak halası. Bak hala bak.
Kocam biliyor arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz?
Hala bay bay yapıyorlar.
O kamerayı bir çeker misin?
Halası. Evet.
Yani köprü çekeyim dedim de camın kirinden güzel gözükmüyor.
Çok ufak ya.
Evet, Bedran beğenmedi. Bizimle değilsiniz.
Şu meşhur dedikleri köprü Bedran bu. Köprü köprü.
Ya bu büyük köprü.
27, 20 var. 27, 27,
27,
27, 28, 29, 30.
9, 30.
Dur bakayım. Telefon söyleyeceğim.
Yine şeytan şeytan şeytan.
Okumaz.
Azra o köprünün şeyi, köprünün ışığı.
Evet.
Yani
Ya ana.
öbür şey yanıyor diye böyle şey mi ya?
Köprünün içinden yol dedim.
Yapma ya.
O köprü köprü. Bak bizim de bir köprümüz var.
Azra burası neresi kızım?
Okul bak solda.
Ha, okuluna mı geldik Azra'nın?
Evet.
Ha, Azra hani okul daha yapamamış. Azra seni ben buraya bırakayım ha. Safiye Koleji'ne he?
Ya.
Yarın sabah daha niye geleceğiz biz buraya? Ata okul okul.
Yeni eve geldik arkadaşlar. Ben dün bayağı rahatsızdım. Regl olduğum için yatıyordum. Ev aşırı dağınık. Yerlerde kırıntılar, çocuk odası dağınık vesaire, her şey dağınık. Ama bugün vlog kapatmayacağım. Yarın burayı toplarken onu da ekleyip öyle yapacağım. Yani 2 günlük bir vlog olacak. Çünkü çok çekemedim. Aslında çekmeyecektim de Kaya çek çek dedi. Birazcık çektim. Aslında onu izleyin siz. Sonra yarınkine devam ederiz. İyi geceler diliyorum. Sabah görüşürüz. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Günaydın hatta. Kızımı okula bırakmaya gidiyoruz. Soğuk havada deli bizi dürttü. Servis sıcakken. Şu şahsiyet bizi götürüyor. Beni de peşine sürükledi. Çok moralim bozuk çünkü ev çok dağınık. Hele mutfak. Aşırı moralim bozuk. Ev böyle pis hissediyorum, anladınız mı, dağınık olunca. Gidip işte ev toplayacağım. Sonra şuna kahvaltı hazırlayacağım. Önce iş yapıp sonra kahvaltı <laughs> hazırlayacağım. Temiz yerdeyiz. Mutfak bildiğiniz yani bayağı berbat. İşte anne hasta olunca böyle oluyor. Trafik var. Ve hala kar yağmadı. Bak benim kalbim size geldi. Sıradaki şarkı benden Vedat'a gelsin. Bakalım ne gelecek. Ne şarkı bu? Araba gidiyor. Bilmediğim bir şarkı yine. Çakal yolu öğrendi. Işıklarda durmamak için benzinliğe girip oradan çıkacak. Şarkıyı merak ettim. Telif hakkı yemeden kapatayım da. Bu ne? Biliyor musun? Mabel Matiz Düldül. Evet, Düldül. <laughs> Şimdi eve Geldik. Esnemem insanları esnetiyor. <laughs> Hala esniyor. <laughs> Uzun hava çekti. <laughs> Ay Allah. <laughs> Bir esnedim, uzun hava çekti. Eve <laughs> geldim şimdi. Bedirhan'a kahvaltı hazırlayacağım. Bir kahvaltı tabağı hazırlayayım sana. Anne uyuyordur. Sonra bir temizliğe girişeyim. Sonra akşam kadar bizi gezmeye götürecekmiş. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Az kaldı. Ama yere makine açamayacağım. Yer çok toz, kırıltı şu an. Saat erken çünkü. 11'den önce açamam. Şimdi sosisleri çıkarmam lazım. Kahvaltı hazırladım. Bizde öyle sunumum pek olmaz <laughs> arkadaşlar. Ev hali. Şimdi biber kızartıyorum bir tarafa. Domatesi de attım öyle. Poğaça var, sosis var, kahvaltılar var, patates var. Bu turşu, lahana turşusu kaynanamlar çok seviyor diye yaptım. Çay da koydum. Azan meyve suyu, bu kadar. Ada gitmedi okula çünkü azıcık öksürüyor. Bir de yarın gidiyorlar kaynanamlar. Bizim Ada hani anaokulu gitmese de olur ama Azra gitmek zorunda. Azra'yı yolladım ama Ada'yı yollamadım. O da şu an içeride oyun oynuyor. Yer çok kırıntı, görüyor musunuz? Şimdi ben cumartesi günü regl olmuştum. Olunca da ağrım oldu ve iş yapamadım. Kaynanam sağ olsun topladı etti ama ne kadar tek başına yapmaya çalışsa da çocuklar yine dağıtıyor yani açıkçası. O yüzden dağıldı. Dün de pazar şeye gittik işte. Kaya'nın halasına gittik. Evi toparlayamadım. Yine regliydim. Ve zorla gezindi, götürüldüm. <laughs> Çünkü gitmek istemedim, ağrım var diye ama Kaya gel gel dedi. Gitmiş bulundum. Şimdi de temizliğe geçeceğim. Şimdi çamaşır sereceğim arkadaşlar. Çocuk odasında annemle video çekmedim. Telefon şarjı azdı. Sonra mutfağa girişeceğim. Salon. Bir de banyoyu, tuvaleti falan yıkayacağım. Ya banyo derken tuvaleti falan, lavaboyu. Tamam da boş ver.
Like, like, like. Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like, like, like. Uzaktan gözüküyorum. Oradan geride görünmüyordum. Şimdi görünüyorum.
Kime abone olsunlar? Ada.
Annemize abone olun. Like, like, like.
Ay düştüm.
Abone olmayı unutmayın. Like, like.
Abone olanlara ne demek istersin?
Abone olanlara, seni kırmayıp abone olanlara ne söylemek istersin?
Annemizi kırmayın lütfen.
Ya.
Hemen like like atın.
Hadi bırakır mısın onu?
Abone olun like.
Bak buraya ne koydum? Yastıkları koydum. Gel bak. Gel uyuman için senin.
Ha?
Bak buraya.
Ya. Bakayım.
Kalk bak.
Ha?
Kalk.
Kalk. Ha? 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 Ayrılmadan sönmedi, sönmedi. Ayrılmadan sönmedi, sönmedi, sönmedi. Anne babaannem gene bana 200 giydirdi. Anne sen yırtık mı kilot yırtık mı kilot yırtıldın?
Kedi yırtmıştır.
Yıkadın ki yahu.
Kedi çamaşır makinesi koymadan sepetten ısırmıştır.
Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like, like, like. Sakın ama abone olmayı. Sakın abone olmak istemeyenler olsun. Olmak istemeyenler olsun gene bak. Olmazsanız size kızarım bak. Bak sen atmıyor musun like? O zaman sana kızarım. At. Atıyorum yahu. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bakın buraya. Temizliyoruz, evi değiştiriyoruz şu an. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın annemize böyle temizlik yapıyor. Seriyorlar bunları. Ben bu ara 4 tane çorap giymişim. Kafa karışmış. Hangisini giyecektim ya?
Şimdi şuralara makine açacağım. Kaynım yatıyor. Kaynağı da şey halayla komşular öncesiyle. Burayı böyle yaptım. Şimdi makine açacağım. Sonra mutfağa geçeceğim.
Da durmadı. Bediran kaynanam götürdü parka şimdi. Parkta oynayacaklarmış. Ben de birkaç tane videom var, onu editleyeceğim. Pilav ve çorba yapacağım. Hazır. Bu da pilavım. Pilava birazcık su ilave edebilirim. Eti yapacağız bir de. Bunlar da burada yemek yiyorlar. Et doğruyoruz kaynanamla.
Gelen bu üstünüzü.
Bir baksana telefonu nereye koydum.
Evet, gördüm.
<laughs> Neyse. Merhaba.
Kavan şeyi çekiyor. Çekiyor.
Çekiyor şu an edit.
Çekiyor mu?
I can't.
Altı.
Ha, kızımı aldım. Eve çıkıyoruz. Helal helal.
Alacağım diye gitmiş herhalde.
Yo. Ben gözüküyor muyum?
Değil ama Adamın arkadaşım verdi.
Gözükmüyorum. Dışarısı göstereyim de. Migros'a gidiyoruz yeşil çorap almaya. Biraz daha slime.
Test için baba.
Migros'a yeşil çorap var ya.
Ters gittin diye. Bakacağım işte yeşil çoraba. Yetişkin yetişkin fark etmiyor.
O zaman arkadaşımı göreyim.
Hani yılbaşı ya, konseptli yeşil çorap belki vardır dedim. Desen yoksa fark etmez.
Beşinci. Oy kafayı bağlı baba. Altıncı. Abi sen de yapsana, ben yapıyorum, çok güzel oluyor.
Arkadaşlar, daha ne vardı? Annem temizlik yapıyor arkadaşlar.
Ben yapmayı sen.
Azra'ya slime alıyoruz. Azra bir tane daha slime var. Bak bu da farklı.
Bakayım.
Hair slime, o saç slime diyor. Bu nasıl bir şey ki?
En sevdiğim.
Ne ki bu?
Bunun bir dotunu ben istedim.
Nasıl bir şey bu?
İsterim.
Dur bakayım, bekle internetten. Kapıda kaldık.
Evet.
Aha, komşum.
Ne gibi ya?
Muhabbetim yok. Arkadaşlar. Dün vlog kapatamadım.
Ay, son gündü poğaça falan filan hazırladım. Kaynanamlar gidiyor diyor diye şu an nefes nefese kaldım çünkü onları uğurladım. Aşağı indim, merdiven çıktım. 1,5 gün oldu aslında bu vlog. Çok uzatmak da istemiyorum. O yüzden kapanış yapmak istedim. Hani kapanış yapmadan da video kesmek istemedim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.